L G S liselere giriş sınavı için matematik soru bankası hazırlamak isteyen Ertan Bey ve arkadaşları bu kitapların sayfa sayısının en az iki yüz elli, en çok üç yüz sayfa olabileceğini tahmin ediyorlar. Buna göre bu kitabın sayfa numaraları için kullanacakları rakam sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar iki yüz elli en az demek, iki yüz elli dahil demek arkadaşlar. üç yüz elli en çok demek, üç yüz daha doğrusu üç yüz en çok demek de üç yüz de dahil demek ya da arada bir değer alır demek. O halde biz en az sayfa sayısına göre önce bulalım. Arkadaşlar birden dokuz da dahil burada dokuz tane rakam kullanırız. Sonra on, doksan dokuzuncu sayfa. Burada iki basamaklı sayılar vardır ve her birinde iki rakam kullanılmıştır. ondan doksan dokuza kadar doksan tane rakam vardır. doksan çarpı iki eşittir yüz seksen rakam da burada kullanılmıştır. Şöyle yuvarlak içine alalım. dokuz, yüz seksen. Sonra üç basamaklılara geçiyoruz. yüzüncü sayfadan itibaren. iki yüz ellinci sayfa en az sayfa olsa yüz ve iki yüz elli. Burada da toplam yüz elli bir tane üç basamaklı sayfa numarası kullanılır. Bu da üç basamaklı olduğu için üç ile çarparız. dört yüz elli üç olur arkadaşlar. Bu üçünün toplamı kullanılabilecek en az rakam sayısıdır. Bu üçünü toplarsak arkadaşlar dört yüz elli üç, dokuz ve yüz sekseni altı yüz kırk iki elde ederiz. O halde en az kullanılacak rakam sayısı altı yüz kırk iki olur. Yani A şıkkı olabilir. iki yüz ellinci sayfa değil de en fazla üç yüz sayfa olsa bu sefer de üç basamaklı yüzden üç yüze kadar yüz ve üç yüz dahil olduğu için iki yüz bir tane üç basamaklı sayı olur. Her birinde üç rakam kullanıldığı için üç ile çarparız ve altı yüz üç tane rakam kullanmış oluruz. altı yüz üç, yüz seksen ve dokuzu toplarsak da arkadaşlar yedi yüz doksan iki buluruz. O halde altı yüz kırk iki dahil yedi yüz doksan iki de dahil arada sayfa numaralarına göre kullanılan rakamlar olur. Ama sekiz yüz üç ne olamaz arkadaşlar? Olamaz çünkü yedi yüz doksan ikiyi geçmemesi gerekir. Cevabımız D olur.